Bu k***benin adı Elon Musk. Dünyayı Mars'a taşıyacak bu manyak. Güney Afrika'dan çıktı geldi, Silikon Vadisi'ni ele geçirdi. PayPal'ı sattı, parayı cebe indirdi. Ama o paranın üzerine yatmadı. Daha büyük hayallerin peşine düştü. Tesla'yı kurdu, elektrikli arabalara 'gelecek budur lan' dedi. Herkes dalga geçti. Benzin varken kim alır dediler. Ama şimdi yollarda her köşe başında Tesla görüyoruz. Sonra SpaceX'i kurdu, İnsanlığı uzayda yaşatacağım diye bağırdı. Kimse inanmadı. Mümkün değil dediler. Ama adam roketleri fırlattı, indirdi, uzay taşımacılığının koydu. Twitter'ı, şimdi X, satın aldı, ortalığı karıştırdı. Konuşma özgürlüğü dedi, sonra herkese ayar verdi. Neuralink'le beyinlere çip takmaya, Boring Company'le tüneller kazmaya falan kalkıştı. Bu adamın aklına her şey gelir. Kimine göre kurtarıcı, kimine göre kafayı sıyırmış bir şarlatan. Ama bir gerçek var. Elon Musk dünyayı değiştirmeye çalışan, durdurulamayan, lanet olası bir dahi. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.